Fransızca da kaptırıyor kaptan arada.
Hı?
Fran Fransızca da diyorum e, arada kaptırıyor diyorum çaktırmadan.
Evet.
Biz ne yapalım kaptanım gördük.
Bence şey yapalım yani.
Ya daha vakit müsait, niye gidiyorsunuz ya?
Görevimizi gerçekleştirelim.
Biz seni ra- rahat ettiler.
Ya beni etmiyorsunuz rahatsız, aşk olsun ya.
İyi o zaman.
Yok, beni hastane rahatsız ediyor. Her gün çağırıyorlar, cuma yok. Cuma yok. Cuma rahatız. Cumartesi rahatım ama siz yoksunuz bu sefer.
Bir tek işte o direkt e, cumartesi günleri uçak vardı.
Hı hı hı.
Direkt başka yoktu o Basel'e.
Hı
Küçük bir sigara molası versen bana olur mu ya?
hı. Şeyi ben çok gezdim, gördüm oraları. Sizin oraları gördüm. Ee, Strasbourg'u gördüm, Kolmar'ı gördüm.
Strasbourg. Ha, evet.
Kolmar'da bulundum. Orada da çok güzel bir yerdi.
Evet.
Daha birçok şey, Alsace-Lorraine bölgesi orası.
Alsace, evet.
Orada çok şey var.
Kayınpederler Hagenau'da oturuyorlar.
Ha, biliyorum Hagenau. Ha, ha.
Hagenau ha.
O, onlar hep Alman şehirleri.
Hagenau evet.
Evet, evet.
Eski Frankonya şehirleri onlar.
Evet, evet.
Hani Fra- evet Fransızlar Almanlara Alman diyor ya, L'Allemagne.
İsimler evet.
Evet.
L'Aleman. Hani bize Alman diyoruz böyle kibarlık yap.
Evet.
Alman değil, Alman.
Elman.
Ha, Alman. O o Almanlar işte onlar.
Evet.
Onlar Almanlar. Gerçek Almanlar onlar işte.
Vay be.
Evet.
Dilleri farklı zaten.
Öbürleri Franklar ama Franklar fakat şeyleri kaybetmişler. Fransızlaşmışlar.
Evet.
Fransız kültürünü yaratmışlar.
Ya ben bana anlatıyordu. O Alsas'ın bak köylü yerlerinde falan diyor. Anlamazlar Fransızcayı diyor.
Evet.
Eski eskiler zor an.
Sen ne diyorsun?
Tam Fransızca konuşamazsın.
Yani
Ben de
Evet.
yani bir Fransız onları anlayamaz diyor yani.
evet, evet.
Ya Fransız Hagenau da demez.
Onların dilini.
Ajenau falan der yani. Böyle öyle yazıyor, öyle konuşuyorlar.
Acena öyle yazıyor zaten. Eski yazı bazı şey. Afgan, A, A, Afgan av mı öyle bir şey.
Evet. Hı, öyle. Hey, heyi okumuyorlar.
Agön, Agön.
Heyi okumuyorlar.
Evet.
Şey mesela arkadaşım vardı orada. Adı Üge'ydi. Üge.
Hı?
Ya dedim bir yaz bakayım ismini dedim. Hugo Hess yazdı. Hugo Hess var ya. H U G U S.
<laughs>
Hani Hugo Hess. G H U S. H ile var.
Okumuyor işte onları.
Hiçbir şey okumuyor. Üge diyor adam. Doğrudur. Üge'dir. Ne yapayım ne diyeyim yani adama.
Fazla harf çok kullanıyorlar. Evet.
<laughs>
Ya işte bok boku diyorsun mesela.
Ondan da bizim için zor olur.
Bu uzun kelime ya.
Evet.
Evet evet.
B A U C U.
B, A, C, U, P falan filan yani boku.
Gereksiz kelime çok kullanıyorlar ya.
<laughs> Hı.
Affedersin, çok özür dilerim. Kabul olacak ya.
Estağfurullah.
<laughs> Senin gibi damat geldi. Benim kiracıydı Sinan. Merci beaucoup derler ya. Ge- Geldiğinde her yerde vardı.
Hı.
Merci beaucoup bir yerde. <laughs> Şeyde Fransız'da.
Evet, çok iyi.
<laughs> Bak derdi amca nasıl seviniyor.
Evet. Evet. Evet.
Komik oğlan evet.
Hı hı.
Evet. Bu Alsas bölgesi hocam siz daha iyi bilirsiniz.
Estağfurullah. Nasıl?
Sa- o bizim yaşadığımız Alsas bölgesi
Ha ha ha. Alzas ha.
sayısız şekilde Almanların sömürgesinde kalmış. Fransızların bunu sayısını söylüyor eski yaşlılar da şimdi aklımda kalmadı.
Evet. Evet.
Atıyorum mesela yirmi sene Fransızların işgalinde kalmış. yirmi sene Almanların bilmem çok sayıda işgalden geçtiği için melez olduk biz diyor şeyler.
Biliyorum biliyorum. Bilmez miyim? Ha? Evet, şimdi doğru doğru ya.
Öyle demek istiyor.
Onlar da Fransız Almanca iki dili de rahat konuşuyorlar.
Biz ne olduğumuzu bilemedik diyor yaşlı yani.
Evet.
Fransız mıyız, Alman mıyız?
Evet.
Evet.
Çok işgal olmuş. yirmi sene atıyorum Fransızlar işgal etti.
Evet.
otuz sene Almanların şeyinde kalmış.
Sırf onlar için zaten, sırf onlar için bir de e, Belçika'da yarısı Hollandalı yarısı şey ya Fransız ya Valon.
Evet.
Onların onlar için Avrupa Birliği'nde merkez Brüksel oldu. İkisi eşit orada. E, Avrupa şeyi parlamentosu da Strasbourg'a geldi.
Strasbourg.
Strasbourg'a geldi.
Çünkü Almanlarla Fransızlar. Yani öyle bir şey seçtiler ki
Hmm.
kimsenin hatırını kırmadılar.
Hmm.
Yalnız onu söyleyeyim. Ee, şu anda Almanya kendi anayasasını yapmak istiyor. Daha evvel işgalci anayasasıydı.
Hmm.
Bunu şeye bildirdi.
Doğru.
Trump'a bildirdiler bunu.
Ha, çok doğru.
Evet, Trump'a dedi askerlerini al dedi. Biz aciz değiliz dedi.
Aa,
Biz aciz değiliz dedi.
bu resti çektiler yani.
Onu da kabul etti.
İkili var, üçlü var, tekli var.
Evet.
Hangisini isterseniz.
Çünkü bizim şey var ya Angela Merkel. Onun geldiği topraklar komünist topraklar. Kadın yani şeydi komünist liderdi yani kadın.
Tabii Doğu Almanya'dan geliyor.
Doğu Almanya'dan gelip de komünist lider kadın. Öyle düşün yani olayı.
Tam köylü. Yani.
Köylü artı komünist. O yüzden o
Hangisinden vereyim abi?
Sade kahve varsa ondan açayım.
şeyini güdüyor. Sinsi sinsi.
Şu ne?
Yani kapitalizme teslim
İkisi üçü bir arada.
İkisi bir.
olmuyor.
Onlardan olmaz.
Olmuyor.
Tek varsa al.
Şu anda Rusya ile Çinlerle yaptığı e, alışveriş Almanya'yı zengin ediyor.
Şu tek sanırım. Artık ben de şöyle bakmaya
Tabii ki.
Ama Ukrayna ile alışveriş yaptığı zaman Ukrayna dilenci durumunda.
Bu herhalde şekersiz olan.
Yani anlatabildim mi? Şey gelmiyor. Ukrayna'dan bir kar gelmiyor.
Ha, ben açayım.
Almanya bu kadar kazandım diyemiyor.
Bu teke benziyor herhalde.
Mesela e, net kar var. beş yüz milyar trilyon şey dolar. Yarım trilyon. Net karı var şeyin Almanya'nın. Bu hani cebine giriyor ya, getir hesapları, hani dükkanları satmış. Masrafları çık, bu benim. Hani o ondan bahsediyorum.
Hı hı.
Ciro'dan bahsetmiyorum yani. Net karın bu senin. Bu
Kuze- Kuzey Akım iki işte Amerika iptal etmeye uğraştı ya çok fazla.
tabii tabii. Şimdi bu Amerika'yı geçiyor bu, bu durumda. Bir. İkincisi Çin Amerika'yı üç kere geçti. Bir buçuk trilyon dolar karı var.
Kar var. Bir buçuk trilyon dolar.
Hmm.
Yani milyarı geçtik. Milyar bitti. Bu, bu kadar büyük muazzam bir rakam daha olamaz dünyada. Ne yaptı biliyor musun? İlk defa e, Castro gibi şeye dağıttı, temettü verdi insanlara o parayı. Bunları siz kazandınız bankacılık usulü. Temettü bu sizin şeyiniz. Hani İş
Şirket gibi ya,
Kar, kar payı dağıtıyor yani temettü.
Bankası mesela, yani İş Bankası çalışanları temettü alıyorlar. Biliyorsun halen de alıyorlar yani.
Hı hı. Hı hı.
Atatürk kurduğu için ortağı sayılıyor onlar. Şeyin İş Bankası.
Emeklilikleri de farklı oluyor.
Evet, emeklileri falan süper oluyor. Süper emekli.
Tıpkı a- a- ayak asker emeklileri gibiler.
Hı hı, aynı. İş Bankası'nda çalış, çalışmak, memur olmak bir ayrıcalık.
Ne
Resmen bankanın ortağı oluyorsun ya, değil mi? Sen bilirsin bu işleri.
Hı.
Benim arkadaşıma ben dedim ayrılma dedim yani öyle bir sıkıntım varsa.
Ayrılma ya, ayrılmasın tabii.
Seviyorlar gerçi. Yani değerlerini korumuş bir şirket.
Evet. Hı
Belki bozulan tarafı vardır ama gördüğüm kadarıyla yine de dayanıyor yani.
hı. Evet, aynen. Evet.
Tayyip'in gözü orada ya.
Hı, ne güzel koktu ya. Of.
Getireyim mi sana da?
Yok getirme. Ben önce
Çünkü zararlı,
Hı.
bunu halledeceğim.
Ya
sana da kan,
Önce bunu halledeceğim.
kahve.
kansızlık teşhisi kondu ona da.
Hı
İçmemen gerekiyor. Onun için getirmedim. Biliyorum güzel kokuyor da kan problemi olanlar kahve içmesin.
hı.
Keşke içmeseydik yanında kaptanı ya.
He, doğru.
Yok canım.
Yeah.
Nefsi çekmez onun.
Yo yo ben istesem içerim canım. Kaçamak yaparım içerim. Kimse tutamaz beni.
Hı hı.
Bir tane kahveyle bütün şeyim ölecekse.
Yani
Bak bunların çoğu şey yaptı. Ee, şunlar iki üçü. Bunlar şey yapı. Ee, kan yapıcı haplar falan. Bir, birisi kolesterol giderici.
Hı.
Kolesterol yok ama veriyorlar. Niye bilmiyorum.
Evet.
Bunu alıyorsun böyle.
birisi sarı nokta.
Evet, biri sarı nokta. Evet. Şunu atıyoruz. Buna gerek yok bugün. Bu bekleyecek. Sıraya girecek. Kırmızı da var mı burada? İçinde mi? Elinde mi? Elimde. O da gidecek.
Hı.
O da bekleyecek. Bu müthiş ter yapacağı için bu da bekleyecek. Sabahleyin bunun üç katını falan içtim. Şimdi bir daha alıyorum. Şimdi bunu, bunlara gece ayırıyorum. Bunu yapmak zorundayım. İlaç sevdiğinden falan değil. Ama olmak zorunda.
Tabii tabii mecburiyetten alıyor, mecburiyetten alıyor. Hocam bu kolesterol ilaçlarının yan etkisi bir ara televizyonlara falan çıktıydı almayın diye.
Evet. Ya ama olsun.
Bunda bir
Yani bana şunun için veriyorlar. Ben şey e, taktırdım ya, stent taktırdım. E, bir sene boyunca bunu kullanmak zorundayım. Kaç, ne kadar gitti? Altı ay mı gitti bunun?
İşte beş Haziran'da ameliyat oldun. altı ay bitti, yedi bitti.
beş Haziran'da he?
yedi bitti, bir dört ay daha kaldı.
dört ay sonra bunlar kalkacak yani. Stent yerine oturmuş olacak. Bu ay başında da şey kalkıyor.
Hı.
Mantar ilaçları.
Mantar ilaçları kalkıyor. Mantar çünkü kendini imha etti.
İnşallah.
Hani ne bileyim örümceğin dişisinin erkeğini yemesi gibi bir şey yani.
Hmm.
Hmm.
Öyle bir şey bu. Kendini imha etmek zorunda.
Görevini yaptı.
Yaptı, görevi bitti.
Hmm.
Birkaç yıl sonra insanlara mantar aşılayacağım.
Hmm.
Tabii yani şeyden daha iyi. İlaçtan ilaçtan.
Aşıdan.
Mantarı yeneceğiz. Mantar şey yiyecek. Akciğer hastaları için.
Hmm.
Kanser bırakmayız da birkaç yıl sonra hiçbir dünyada görülmez de şeyi hani başka sebepten zatürre, zatürcem var ya su topluyor.
İnşallah. İnşallah.
Onları yenmek için akciğerine.
O kadar hastalık var ki.
Hı?
Şeker hastalığı var mesela.
Tabii tabii.
Yani bir sürü hastalık var.
Şeker aşı yolda yolda geliyor. Tarçından yapıyorum. Haberiniz olsun tarçın için.
Hı hı.
Bol bol tarçın için.
Hmm.
Şeker.
Evet. Alırız. Tarçın bitti. <laughs>
Bak gelirken bir şey alacağım. Bunu, onu diyordum. Bak bunu şimdi deyince aklıma geldi.
Çubuk tarçın da olabilir. Demlersiniz. Demli işte at.
İlk geldiğimizde akşam içtik ya.
Çay demler gibi. Kaynar suyun içine.
Hmm.
İlk geldiğimde içtim ya tarçınlı portakallı.
Tarçın kara, tarçın portakal, tarçın karanfil.
Çok güzeldi mesela. Ondan alıp gelmeyi düşündük, unuttuk bak.
Hı?
Olabiliyor. Bazen ben de unutuyorum.
Bak şimdi size bir tat katmamız için söylüyorum. Bize tarçın getirip atsana içine.
Hat, şey toz atıyorsun.
Toz tarçın ha.
Tamam.
Bak ne kadar değiştiriyor.
Ka- Nescafe'yi, kahveyi.
Tabii tabii her şeyi değiştiriyor.
Kahve.
Hı?
Tarçını çok sevdiğim bir şeydir benim ya.
Hı.
Bayılırım.
Tarçın Allah böyle çok değişik bir şey yaratmış yani. Atın için korkmayın. Atın, atın. At, at, at.
Salep içer gibi.
Ha,
Salep içer gibi.
Hala
aynen aynen.
Ha.
bir çay gibi, evet, evet.
<laughs>
Sizin neydi? Sizinki çay mı direkt?
Kahve benimki.
Nescafe.
Kahve. Ee, şey yok ama ona yakışmaz ama.
Kahve, evet, evet, evet.
Süt olması lazım.
Ben de öyle tahmin ettim.
Süt olması lazım. Süt olacak ki süt onu benimsiyor tarçını.
Anladım.
Bir dönem bunlar çok meşhurdu. Tatlı ses. İbrahim Tatlıses'in tiplemesini yapmışlar.
Hı.
Ha.
Bunlar rengarenk. Bütün renkleri vardı bizim evde.
Hı.
Bir bu kaldı.
Tarçın amca mı oluyor şimdi o?
Tarçın Hoca kırmızı ya.
Ha.
Kırmızıyla özdeşleştirdi.
Kırmızı olunca şey oluyor.
Tarçın.
Biber aslında.
Tarçın o renk.
Bak orada bir de kahve şekeri var. Biz şeker atmıyoruz kahveye de şunlardan kullanıyoruz.
Bak şöyle.
Ben de hiç kullanmıyorum hocam yıllardır.
Göstersene. İşte bir tanesini yut onlardan.
Yanında yiyin Böyle bir tane yatın ağzınıza.
Bir tane şekerim hadi gel.
Bir tane al ağzına.
Biz bir beş dakika sigara arası verelim.
Şekerim falan da yok da.
Şeker değil de şey o.
Ben şey yapmaya, yakın spor yapmaya başlayacağım burada.
Kahve değil mi o?
on dakikada başındakini
Kahve işte o.
Kahve evet.
yiyor.
Ha?
Hadi sigara iç, hadi sigara iç.
O şekilde beraber yediğin zaman çok güzel oluyor.
Hmm.
Bakın falan. Kuruyor mu?
Ha, doğru.
Ben bunu rahatsız etmeyeyim de.
iki bin yirmide anjiyo olmuştum. Stent taktılar.
Hı.
O gün bugün şekeri, sigara her şeyi bıraktım.
Ne güzel.
Yani o gün bugün atmıyor hiçbir şey.
İyi etmişsin. Yani ciğerini kuaktan kurtardın ya. Bundan korkma vallahi.
Öyle mi? Sağ olasın valla.
Vallahi bundan sonra korkma. Hiç korkma.
Evet. O korku beni her şeyden bıraktırdı.
Evet, evet.
Yani yaşam her şeye rağmen güzel hocam, değil mi?
Yaşam bir de yaşamın kalitesi olması lazım.
Kalitesi olması lazım, evet.
Yani kalkıp koşmalıyım falan filan. Şimdi yapamıyorum onu.
Yapamıyoruz, evet.
Misafir geliyor, zor kalkıyorum yani göndermeye falan.
Anladım.
Gö- Kalkamıyorum bile.
Vallahi. Doğru. Kimse sizden beklemez zaten sağ abi.
Ya, ya artık yani şey kuah öyle yani yerleşiyor insana.
Evet, evet.
Hareket kabiliyetimi azaltıyor.
Doğru. He diyeceğim. O gün işte o zaman iki bin yılında kolesterol ilacı verdi.
Hı hı.
altı ayda bir, bir senede bir kontrole gidiyorum kalp doktoruna. Dedim bunu hala içeceğim.
Hı hı.
Devam devam diyor. On, on altı on yedi senedir kolesterol.
Öyle mi? Allah Allah. O zaman sana kolesterol bulmuşlar. Bende yok.
Ha doğru.
Bende yok fakat
Kolesterolün dedi sınırda dedi o zamanlar.
hı hı
Limitte içmelisin diyor. Her kontrole gittiğimde soruyorum devam.
hı. Devam diyor. Demek ki çıkıyor.
Ondan size sordum yani bunu içmek zorunda mıyım?
Hı hı. İşte iyi kolesterol var, kötü kolesterol var.
Demek ki benimki kötü.
Kötü kolesterol stentin o boğduğu yere dalıyor, yuvaları birbirine yapışıyorlar böyle.
Öyle dedi.
Akacağına bir yere birikiyor.
Evet. Tekrar dedi başka damarlar tıkanabilir, içmelisin dedi.
Ha, evet.
Demek ki kötü kolesterol benimki.
Evet, yani kolesterolün kendisi iyi kolesterol. Fakat yığıldığı zaman bir yere şey geçidi tıkıyor.
Evet.
Kan akmıyor, başlıyor kalp delirmeye.
Evet, evet, evet. Geçici tıkıyor evet. Evet. Ondan sordum kolesterolün yan etkisi ne diye.
Hı. Kolesterolsüz hayat olmaz. Onu onunla beraber yaşıyoruz.
Evet.
Fakat
Ha pardon, kolesterol ilacı diyecektim.
aha, hı. Kolesterol her şeyimiz bizim.
Evet.
Bu sefer de inşallah sorunsuz geçeriz gümrükten.
İnşallah, inşallah
İnşallah.
İki sefer iyi gittik ya.
ama sorun olmuyor değil mi? E tamam yine iyi gidersiniz.
İnşallah.
O şeyleri onaracağız inşallah.
Şimdi he.
O küçük nodüller var ya, onları onaracağız inşallah.
Hmm, İnşallah hocam.
Hı
Devamına tekrar gerekirse yine haberleşiriz.
hı.
Raporlar gelir.
Tabii tabii tabii. Bir de bir de şey tabii beyine emir vermeye çalışıyoruz biz.
Tekrar geliriz. Allah razı olsun.
Beyin bırakırsa kötü.
Evet, evet, tabii tabii. Tabii, tabii, tabii.
Beyin bırakırsa hasta kendi bırakıyor zaten. Evet.
Öbür geldiğimizde demiştiniz, direktman en fazla beyine hitap edecek. Beyin de Allah'ın bitmek üzere kaldı.
Evet.
Çok küçük bir şey kaldı.
Evet, evet, evet. Be- beyin e, sapıkça emir vermesin.
Allah'a çok şükür.
Ben ölüm falan diyorlar. Hani normal insan bile intihar edeceğim diyor ya.
Allah korusun.
Ediyorlar da yani normal insan.
Doğru doğru. Allah korusun.
Beyine mi e, kabul ettiremeyeceksin? Her şeyi diyorlar.
Doğru. Da şey diyeceğim, gümrükte mesela e, siz de yolculuk ettiniz yurt dışına yurt içine. yirmi kişi geçiyor, sen aç veriyor.
Evet.
Hmm.
Şansa kalmış.
Şansa kalmış.
Evet.
Ya biz herkesi geç de senin valize bakacağım derse çıkınca ne diyecekler bilmiyorum.
Hı.
He.
Diyeceğiz artık. Bu aktarlardan aldığımız ilaç şey, bitkisel şeyler ben kendim için benim romatizmam var falan filan bir şeyler söylemeye
Evet. E, hı hı.
Aynen aynen.
çalışacağız.
Ben de işte bak çare bulamıyorlar. Romatizma var benim şu anda. Buralar arkaya gelmiyor.
Evet.
Bu, yani böyle duruyor elim ama gelmiyor arkaya.
Gelmiyor, evet evet.
Şöyle mesela bu biraz geliyor da bunlar hiç gelmiyor.
Evet.
Yani bu kıpırdamıyor.
Doğru. Evet, benim de ayak parmağımda kaldı izi.
Hı hı. Hı. Bazen buraya geliyor.
Eğildim.
Bazen omuza geliyor. Boynumda bazen kalıyor. Boyunduruk falan var ya, görmüşsündür dün.
Aynen aynen evet evet.
Onlar gezdiği zaman hemen orayı kurtarıyoruz.
Doğru.
Bunun derdi arkaya gitme işi. Ödem buralara yerleşmiş.
Hmm.
Şunu arkaya alamıyorum parmaklarını.
Allah beterinden esirgesin hocam.
Amin. Bu da o bir ilaçlar yüzünden, o öbür taraftaki ilaçlar var. Kırmızı ilaçlar, aman Allah'ım ya. O ilaçlar verdiği zaman ne demişlerdi biliyor musun? Çok su iç.
Hmm.
Çok su iç. Bir de sağ gözü vurdu ilaçlar. Sağ gözüm görmüyor. Ama o- onu söylediler.
Çok geçmiş olsun.
Onu da söylediler.
Yan etkisi.
Hmm, evet.
Bu, bu ilaçların bunu yapacağını söylediler yani.
İlaçların.
Bu ilaçlar da bitiyor inşallah. Bu ay başında rahatlayacağız.
İnşallah. Ben de folik asit içiyorum bu romatizma için.
Hı hı.
beş miligramlık. Haftada iki, iki sefer beş miligramlık.
Hı hı.